Tamer Korkmaz, 11 Ekim 2022 tarihli köşe yazısı. BAYDIN'IN karaciğerine yumruğu yapıştıran kim? Efsane spiker Orhan Ayhan'ın anlattığı boks maçlarından aşina olduğumuz bir tabirdir. Karaciğeri yoklamak. Karaciğerine yumruk yiyen boksör genellikle iflah olmaz. Medyamızda Jack Nicholson rolünde oynayan Güneri Civaoğlu, Muhammed Bin Selman'ın Joe BAYDIN'IN karaciğerine fena bir yumruk salladığından bahsetti. Milliyet 8 Ekim 2022. Bir Batı muhibbinin itirafı. Güneri Nicholson, dünya gündemini Batı medyasının tesiri altında yorumlayan bir eşik bekçisidir. Suudi Arabistan'ın lokomotifliğindeki Petrol İhraç Eden Ülkeler Örgütü'nün OPEC, petrol üretiminde kısıntı kararı alınmasından hareketle şu karaciğere yumruk benzetmesini yapması bir nevi itiraf gibidir. Domino etkisi mi? Suudi Arabistan artı Rusya'nın günlük petrol üretimlerini 2 milyon varil düşürme kararı alması ABD ile AB'yi vurdu. Petrol fiyatlarının artmasının ABD'de siyasi tesiri ne olur diye sorulduğunda ilk akla gelen demokratların ara seçimde kaybetme ihtimalidir. Orada muhtemel bir yenilgi Amerikan derin devletinin dolaylı ablukası altındaki Donald J. Trump'ın bir kez daha başkan seçilmesinin yolunu açabilir. Demek ki neymiş? Suudi Veliaht Prensi Selman'ın Joe BAYDIN'IN karaciğerine indirdiği yumruk için Hürriyet'in dünya sayfasında attığı manşetse şöyleydi. BAYDIN'IN sözü prense geçmedi. Amerikan kurulu düzeninin gözde gazetesi New York Times'ta papucun pahalı olduğunu görmeye başladı. Başkan Joe BAYDIN'IN Körfez ülkeleri üzerindeki etkisinin umduğundan çok daha az olduğunu yazdı. Gazete, MBS'nin bilinçli olarak ABD ile arasına mesafe koyduğunu işaretledi. Geçen Temmuz'un ortasında Cidde'ye giden BAYDIN'IN oradaki yumruk selamı diplomasisinin başarısız olduğunu da vurguladılar. BAYDIN'A kapak. Tam da burada ABD Başkanı BAYDIN'A Cidde'de düşük protokol uygulandığını hatırlayalım. MBS, Cidde zirvesine katılan Arap ülkelerinin liderlerini havaalanında tek tek karşılamış. Buna mukabil zirveye maydanoz olan BAYDIN'I özellikle orada karşılamamıştı. Cidde'de Veliaht Prens Selman'la görüşmeyeceğim dedikten sonra tükürdüğünü yalayan BAYDIN'dan bahsediyoruz. Püf noktası, hem suçlu hem de güçlü ABD'nin başı mendebur Biden, Muhammed Bin Selman'la yaptığı görüşmede kendisine Kaşıkçı cinayetinin sorumlusu sensin dediğini söylemişti. Prensin cevabı ise hayır, sorumlusu ben değilim olmuştu. Düzenbaz Joe Biden, Kaşıkçı cinayeti hususunda halen daha nedenli duyarlı oldukları algısına oynuyordu.
Faturayı Muhammed Bin Selman'a çıkarırken hunharca işlenen mevzu bahis cinayetin arkasında CIA'in yer aldığı gerçeğinin üzerini sıkıca örtmüş oluyordu. Görünen ve görünmeyen. Suudi Kralı Selman bin Abdülaziz'in oğlu Muhammed bin Selman'ı veliaht olarak atamasının ardından Suudi Arabistan'ın haydut ABD'nin boyunduruğundan sıyrılmaya başladığını gösteren çok sayıda gelişme yaşandı. Cidde'deki zirvede olup bitenler ve de son petrol kısıtlaması bu gerçeğin sadece görünen yüzünde yer alan iki gelişmeden ibaret. Yani perde arkasında çok daha fazlası var. Haçlı Siyonist İttifakı'nın önde gelen gazetesi New York Times'ı ziyadesiyle üzecek türden gelişmeler bunlar. Suudi yönetiminin Türkiye ile kurduğu yakın ilişkilerin vardığı istasyon, haydut devlet ABD'yi çıldırtıyor. Ne güzel, daha beter olsunlar. İntikam yemeği nasıl yenir? ABD'nin CIA'in organize ettiği Cemal Kaşıkçı cinayetini 8'de 8 Muhammed Bin Selman'ın üstüne yıkmasının rövanşı, intikamı fena halde alınıyor. Eh ne demişler? İntikam yemeği soğuk yenir. İki mühim haber daha. Suudi Kralı Selman daha geçenlerde 27 Eylül 2022 Başbakanlık görevini de oğlu Muhammed Bin Selman'a devretti. Güncel bir haberi de buna ekleyelim. OPEC'le OPEC harici bazı ülkelerin petrol üretimini 2 milyon varil azaltma kararının ardından ABD Kongresi'ne Suudi Arabistan ve Birleşik Arap Emirlikleri'ndeki ABD askeri varlığının çekilmesi yönünde bir tasarı sunuldu. Nereden nereye? Temsilciler Meclisi'ndeki 3 Demokrat Partili vekilin imzasıyla sunulan tasarıda bakınız ne deniliyor. Suudi Arabistan ve Birleşik Arap Emirlikleri yıllardır petrol sahaları ve güvenlikleri konusunda ABD askeri varlığına güvendi. Bu ülkeler aktif bir biçimde aleyhimize çalışırken buralarda askeri varlığımızı sürdürmek için bir neden göremiyoruz. İş bu tasarı yasalaşırsa 90 gün içinde iki ülkedeki 5000'e yakın Amerikan askeriyle Patriot ve THAAD gibi bölgede konuşlanmış hava savunma sistemleri kaldırılacak. Evet, Yankiler bir an evvel ikilemeliler. Pardon, defolup gitmelerinde büyük fayda var.